Lisesi öğrencisi Fatih Alperen Baysal öyle bir başarıya imza attı ki dünyada yankı uyandırdı desek abartmış olmayız. Adını ilk olarak İzmir Teknofest'te duyuran genç mucit, yapay zeka teknolojisi kullanarak tamamı yerli, silahlı insansız hava aracı üretti. Şehit haberlerinden etkilenen genç mucit ATV Haber ekibine konuştu ve buluşunu anlattı, askerlerimiz için dedi.
Şehit olan askerlerimize baktık, hangi ortamlarda nasıl şehit olduklarına baktık. Askeri araçların üzerinden iniş kalkış yapabilen bir sistem geliştirmek istedik.
Amaç, Türk askerinin sıcak çatışmaya girmeden terörle mücadelesinde hareket kabiliyetini arttırmak, elini güçlendirmekti.
Asker aracında duracak, silahlı insansız hava aracı aracın üzerinden kalkışını yapacak, atışını yapacak. Asker yoluna devam ederken o da asker araç neredeyse gelecek, görevini bitirecek, konacak.
Fatih Alperen Baysal 18 yaşında lise öğrencisi ancak o ismini Teknofest'e katıldığı işte bu silahlı insansız hava aracıyla duyurdu. Sadece Türkiye'nin değil aslında tüm dünyanın dikkatini çekti.
Amerika üzerinden bir teklifimiz var. Mısır üzerinden de bir teklif geldi. Diyorlar ki ya projeyi gel bizim altyapımızda geliştir. Ama hani bilmiyorlar ki biz bu milli bilinçle çıkmışız. Biz bunu şehitlerimiz için yapacağız. Amerika üzerinden gelen teklifi kabul etmedik.
Teklifleri elinin tersiyle iten Fatih Alperen, Konya Ereğli Şehit Nurullah Seçen İmam Hatip Lisesi öğrencisi.
İmam Hatip liselerinde sadece imam yetişiyor algısı var. Tabii ki de bu yanlış bir algı. Ben uzun süredir yazılım dersleri alıyorum. Orada aldığım dersler önümü açtı ve okulda da iyi bir hocaya denk gelmek lazım.
Gece gündüz çalıştılar, yazılımından görsel tasarımına kadar her şeyi en ince ayrıntısıyla hesap ettiler.
Fatih Alperen projesini yaklaşık 2 yılda tamamladı. Şu anda 2 kilogramlık mühimmatla hedefleri vurabilen bir insansız hava aracı var. Tabii bu haliyle de kalmayacak.
Bombasına mesela bir mühimmat sistemi ürettik. İnşallah olduğunda 8 adet mühimmatı taşıyabilecek, 8 farklı konumda ateşleyebilecek. Bunun bir büyüğü olacak.
Yeni sistemde Fatih Alperen'in hedefi drone kumandalarını da kaskın içine yerleştirebilmek.
Biz dedik ki askerin zaten kaskı var. Kaskın içine bir sistem yerleştirelim. Bu çip sistemiyle asker yönlendirebilsin. Belli bir kısımda yapay zeka hedefi tespit ettiğinde askerimize dönütünü veriyor. Bakın terörist var burada. Asker onayı verdiğinde atışını gerçekleştiriyor.
Genç mucit Fatih'in memleketi Konya'da arkasında öyle ki çalışmalarını yürüttüğü kapsülden de Fatih'e tam destek var.
Amerika'dan gelen teklif bizim umurumuzda değil. Ülkemize hizmet etmek istiyoruz diye çok şuurlu bir yaklaşım gösterince ben hemen kardeşimize ulaştım.
Kapsül, Teknofest'e katılmak için proje üreten gençlerin de yanında.
Her yıl 100 ila 110 Teknofest takımının buradan A'dan Z'ye bütün destekleri karşılanıyor ama buradan destek almak öyle kolay değil. Gerçekten projenizi iyi bütçelemeniz lazım, iyi hazırlanmanız lazım.